Ama işte.
Lan. Evet arkadaşlar. Hoş geldiniz BT Gaming kanalımıza. Bugün yanımda Arda var. Arda, ne yapıyorsun?
İyiyim. Çok heyecanlıyım.
Arda neredesin lan? Sen kaçtın mı yoksa Arda? Arda kaçtın mı sen? Arda öldürecekler beni. Arda neredesin? Arda! Arda! Ay yürü gidin. Arda yardıma gel lan, arkadaşız burada. Bak öldürecekler beni zaten.
Tamam.
Neredesin sen Hamza?
Buradayım.
Neredesin? Tam neredesin? Ağaçlıklarda mısın? Adam geliyor mu benim peşimde? Geliyor vallahi geliyor. <gasps> Korkuyorum. Hamza öldürdün mü? Sen adamı öldürdün mü?
Öldürdüm.
Kim? Lan geldi adam geldi, korkuyorum. Öldüm. Hamza ben öldüm. Ölmedim de, ben ölmedim. Arda bekleyeyim mi seni? Arda bekleyeyim mi seni? Girdim ben neyse. Evet arkadaşlar. Ben ölmedim. Ben ölmedim de. Arkadaşlar Arda'nın biraz şeyi kesiliyor. Skype'ı kesiliyor da. O sıkıntımız var. Arda yanımda olmayacak. Şey yapacağız. Onunla konuşacağız ama. Evet Arda benim sesimi duyuyor mu? Arda benim sesimi duyuyor mu? Arda.
Duyuyor.
Yendin mi lan adamları?
Geldim.
Ben biraz. Kaç kişi kaldı? 4. Deathmatch'i kazanacağım mı?
Kazanacağım.
Elimde ne var?
Diamond.
Kılıç mı?
Evet.
Vay be, Arda'yı duydunuz mu? Diamond kılıcı varmış. Oğlum keşke beraber. Sen niye kaçtın lan benden? <laughs>
Orada bir boşluk var.
Bir dakika. Bakalım. Arda gelemeyecek aynen. Ama belki ölürsün lan sen. Bilmiyorum.
Şu.
Bilmiyorum de.
Bilmiyor.
Bakalım hadi. 4, 3, 2, 1, go. Ben böyle yapmayı seviyorum ben. Bırakın onları. Pantolon, pantolon. Balta. Bir şey yok. Ben bir şey alamadım zaten. Keseceğim adamları.
Pantolonum var, pantolonum var. Benim pantolonum var.
Başka da alalım. Başka da alalım. Arda neyin var gördün mü? Neyin var de? Neyin var de?
Neyim var işte?
Neyin var de?
Neyim var?
Daş kılıcım var daş. Ne vuruyorsunuz lan? Dedik gel. Lan çocuk. Lan ya ölüyorum hep ya. Ya yapmayın ya. Öldürüyorsunuz beni. Of. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi Hunger Games'in bölüm 2'yi çekiyorum. Arda öldün mü lan? Var mısın burada? Yokmuş. Öldün mü lan de?
Öldüm mü lan?
<laughs> Öldüm öldüm. <laughs> Sen öldün mü? Deathmatch kazandım.
Kazandım.
Hadi be.
Kazandım bile.
Aferin lan. Aferin sana. Arda vallahi sen çok iyi oynuyorsun.
He, ben iyi oynarım.
Arda ile birkaç bölüm daha çekeceğiz arkadaşlar, haberiniz olsun. Ya gece yarısı çekiyorum, görün bak. 21.36'da çekiyorum.
Pantolon.
Arda da zaten zor geldi. Bir de burada Ebubekir var. Onunla o gelemedi bizim. O başka serverlarda. Ebubekir'e bağlanayım dur.
Aa bak pantolon.
Dur şuradan hemen. Ebubekir beni duyuyor musun?
Ne
Orada mısın?
Ararım.
Sen misin? Senin adın Enti miydi? Enti miydi senin Ebubekir adın?
Evet.
Evet. Lan sen misin? Bir bak bana. Bir bak bakayım. Bak lan bana. Düdük bak. Ne yapıyor? <laughs> Tamam. Bekir var. Hamza'ya dur bağlanayım. Hamza duyuyor mu beni?
Diyor. Bak ben şimdi.
Sen yoksun ki Arda. Sen şeydesin. Neredesin? Sen diğer mi? Sen yoksun burada bak. Adın yok. Hadi hadi kazanırız. Enti ne haber lan? <laughs> Yeneriz değil mi bu maçı?
Evet.
Beni takip et, tamam mı?
Ha. Tamam.
Tamam mı?
Şu an pis.
Lan artık sana takım etraf ettiler. Oha koşuyor. Koşuyor. Kaç lan. Oo demirler. Aa balta balta. Çabuk balta. Bir bok alamadım. Al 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 al. Bir al. Lay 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 bil hocam. Ebu neredesin? Enti ne haber lan? Al dur geliyorum yanına. Sana şey vereceğim ha. Al. Allah dur bir koşma. Lan koşma gıcık. Dur be. Lan.
Ben kaçıyorum.
Sen yok. Aa, öldüm. Korkuyorum valla. Yürü git. Yürü git. Ben kaçıyorum. Ölmüş mü Ebu Bekir? Öldün mü lan?
Öldüm.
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 Kendini aşağı atmış insan. Ben fakir değiliz. Zenginiz. Bu maçı kazanabileceğim. Evet. Evet yemekleri al. Apple al. Ayak.
Ah.
Ne yapıyorsun lan?
Ayak var.
Sen benim şeyimi nasıl alırsın? Lan öldürürüm seni. Lan ben alacaktım taş kılıcımı. Laşak. Taş kılıcı benim de. Gel lan buraya. Taş kılıç. Oh, bana da. Arkadaşlar bu ne ya? Beni vurdular, beni vurdular.
Alıyorum seni buradan.
<laughs> Hala mı duyuyorsunuz lan beni ikiniz de? Evet de.
Biraz başka oynuyorsak.
Oynamak istemiyor mu benimle? He? Çıkacağım mı? Evet arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Şaka yaptım.
Resimden var mı?
Ben de ve Hunger Games bu. <laughs> Şaşırdım mı lan? Evet Bekir seni görüyorum. Takım olak dedim.
Evet.
Ya ben vallahi kendim oynayacağım. Arkadaşlar Hamza Arda ile şeyi çıkartıyorum ben. Yürü gitsinler. Kapatıyorum Skype, hadi görüşürüz. Görüşürüz. İyi videolar diyorum.
Görüşürüz. İyi videolar. Görüşürüz.
Gitti arkadaşlar onlar, artık onlarla çekemeyeceğiz. Şu an yanımdalar, beni izleyecekler.
Evet. Oyun başlıyor. 3, 2, 1, go. Hadi koş. Allah o chest benim. Al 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 al. Chest benim. Chest benim. Bir o chest'i kaptı. Bilo. Bilo. Bir hocam. Taş kılıcını aldı. Bir hocam kaçıyor. Bir hocam.
Olani, olani.
Ben ses nereden geliyor? İpek su, İpek su, İpek su. Allah.
Su istiyorum abla.
Bok iç.
Al ipek.
Abla su.
Bok.
Su.
Bok.
Su istiyorum. Su.
Taş kılıcım gitti.
Su.
Bolani, bolani, disco. La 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 la.
Öldürürüm.
Bolani, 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 disco. La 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 la.
Öldüm arkadaşlar. Öldüm ya. Ölmemişim lan. Öldüm lan.
Su döküldü.
Bak girdi arkadaşlar. Bak girdi.
Ben sana bırak dedim değil mi?
Bak girdi.
Ağlama değiştiririz. Ağlama başını.
Başlıyoruz yine bakalım.
Ne alıyorsun
Yine bak videodayım.
Zeynep? Ne yapıyorsun çocuklara?
Oğlum videodayım.
Su döküldü.
Arkadaşlar arkadan gelen sesler için özür.
Değiştiririz üstünü. Kim döktü?
Arkadaşlar arkadan gelen sesler için özür dilerim.
Gel üstünü değiştirelim kızım gel. Bunun için ağlama. Gel. Gel bunun için ağlama. Dur sorayım var çocuklar düşecek üstüne.
Kusura bakmayın.
Sorun değil gel kardeşim.
Kusura bakmayın, kardeşim biraz ağlıyor da. Ya arkadaşlar çok çok ama.
Spaghetti bakıyorum.
Arda hala ağlıyor lan beni.
Evet hala diyor.
Ya kardeşim ağladı değil mi? Of, arkadaşlar çok ama çok özür dilerim. Arkadan gelen sesler için. Ya işte çok şey yapıyor ya. Üstüne su döküldü. Ona.
Çekiliyor mu?
Ne?
Çekiliyor mu?
Ne?
Çekiliyor musun?
Çekiliyoruz mu? Ne o ne?
Çekiliyor mu?
Neye çekiliyoruz mu?
Hani büyüyor?
Ne büyüyor?
Oyun mu oynuyor?
He, oyun oynuyorum. Sen çıktın mı lan?
Evet çıktı.
Çıkmış o arkadaşlar. Ya onu da çekecektik de Arda'yla gitmiş.
Peki şu.
Ortada.
Peki şu. O ne?
O video çekmeye yarıyoruz. Hamza'nın kanalına da abone olmayı unutmayın. Adı neydi senin kanalın?
Lemon Red.
Hamza'nın kanalı da şeydi.
Maxim.
Yürü git. Hamza. Hamza'nın kanalı. Ay arkadaşlar ya. Hamza kardeşimin adı. Arda'nın.
Gelin salona, ben diğerlerine de.
Hadi.
Hilal, hadi salona gelin bakayım. Burada oturmak da ne oluyor? Ha yürü.
Evet arkadaşlar, oyun başlayacak şimdi. Hadi geçin buraya.
Hiçbir şey yok ama karanlık.
Hadi geç Hamza. Ay Hamza diyorum ya.
Bu mu yanıyordu?
Hadi Arda geç.
Bu! Tamam bu.
Başlayacağız şimdi. 3, 2, 1, go.
Az önce de bu yanıyordu.
Ay. Bu yanıyor.
Hop hop. Hop gidiyoruz.
S6 çıktı baby. Ben telefon alana kadar. Değil mi?
Ya.
S6 Egg alabilirim Egg'de.
Ne haber lan?
Ya benim çok hoşmuş ya bizim böyle. Ucumiyet sırnayan devleti yapayım ya.
Edge. La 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 la.
Foto diyelim. Foto.
Sakin ol.
Biraz sonra eğlenceli oyun var mı?
Sakin ol.
He? Var mı?
Yan yana geliyor.
Ölümlü dünya, ölümlü insan, halim olsa zalim olur. Ben sana söylemeyi unuttum.